Okay, it was pretty expensive, 150 liras for a round trip, and with TC card I paid 60 liras. Really scary. In winter there is super famous ski resort. I think we should go there.
Temizlenmiyor çünkü camın içinde şeyler var. Böyle parçacıklar var. Yani dışarıda değil, içinde duran bir parçacıklar var. O yüzden bir türlü güzel temizleyemiyorum. Yani şu an burada böyle gözükmüyor ama yakından çok kötü duruyor. <laughs> Bu bez çok güzel bir bez. Mikrofiber bir bez. O yüzden bir kere üstünden geçtiğinizde hemen temizliyor. Sanırım Türkiye'ye gelirken bundan kardeşimin eşine ve anneme getireceğim. Çok güzel.
귀엽네. 큰 거 이렇게.
이쁘다.
신기하네.
Fiyatı da bu.
100 lira.
Çok pahalı ya. Bakın bir de böyle beyazı var.
이게 안녕.
<laughs>
이렇게
Let's go.
이거 어떤 거?
이거 할까?
나 다 상관없.
아예 맛집이 하나 있었는데. 저 같은 가면 이제 게이 거리라고.
이런 거.
아, 근데 우리 둘이 게이면 너무 추하다.
응, 그럴까?
딱 이거만 해. 이게 그런 거구나. 내가 언제까지 좋아하는데 사람들이 봤을 때 내가 대단한 거 생각하잖아. 그러니까 아닌 건데 아니야. 아, 그냥 딱 그것만 해. 아, 이해되니? 근데 왜 맥주 안 먹어?
귀엽다. <laughs> Şimdi Kanruk'la buluşmaya gidiyorum. Buraya yeni bir Burger King açılmış. Hadi gel yiyelim falan dedi. Yani bu Kanruk'la yaşıyorsanız eğer, Kanruk gibi bir karakterde insanla yaşıyorsanız eğer diyet yapmanız imkansız ve çok zor. Ah, bakalım. <laughs> Bu ay bayağı aştım yani kendimi. Arkadaşlar şurada bir sauna var. Bu sauna böyle Kore dizilerinde olan saunalar var ya, içeride oturuyorsun, yumurta yiyorsun, şike içiyorsun. Pirinçle yapılan bir içecek. Öyle bir yer ama bir türlü gitmek nasip olmadı korona yüzünden. Aşırı merak ettiğim yerlerden biri burası da. Biraz etrafı göstereyim size. Geldim, bekliyorum Kanruk'u ama öyle bir midem yanıyor ki size anlatamam. Yani cayır cayır yanıyorum şu anda. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de şunlardan bir tane almak istiyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki. Şurada Kanruk geliyor. <laughs> O telefonda sürekli bir şey okuyor ama sürekli webtoon okuyor ve hiç bir şeyin farkında değil şu an neler olduğunu. Evet. <laughs> I catch you. Seni yakaladım. <laughs> Yakaladım seni. Nogi. Nogi.
버거킹 버거.
귀엽다. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Şunun tipine bakın Allah'ım, yiyeceğim. <laughs> Sipariş verdik. Çok fazla duruyor. Bunun nedeni Kanruk'ta kupon vardı. O yüzden bu kadar fazla. Normalde bu kadar çok yemiyoruz. Bir de bu kadar çok şey aldığımız için bize böyle bir şey verdiler. Bunun içinde bardak varmış. Burası yeni açıldığı için bir etkinlik varmış. Bunu da eve gidince gösteririm size. Yani böyle şu anlık. No.
Wow. Wasabi 없어? Şimdi böyle bir tane şey var, noodle var. Bu soğuk yeniyor. Böyle sıcak yenen ramenlerden değil. Aslında buldak bokkumyeon yiyecektim biliyorsunuz, bu en acı ramen var ya Kore'de. Onu yiyecektim ama bugün midem çok yanıyor. O yüzden bugün bunu yiyeceğiz. Şimdi bunu hazırlayacağım. Bakın bu diğer ramenlerden daha ince böyle. Normal ramene benzemiyor. Haşlanacak. Ondan sonra bunu soğuk suyla yıkayacağız. Aynı şeyi yediğim için sıkılıyorum. O yüzden bugün farklı bir şey denemek istedim. O kadar çok acıktım ki şekli umurumda <laughs> değil yani. Nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Bu da böyle soğuk yeniyor. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Uyanır uyanmaz kamerayı açtım.
Bu arada saçımın önü erkek gibi duruyor. Düzeltemiyorum. Yapışmış birbirine. Her neyse. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz dışarı. Bugün yağmur yağıyor. Kore'de genelde yağmur yağınca kalguksu denen şeyi çok yiyorlar. Aslında bu benim eşimin biraz ritüeli gibi bir şey. Herkes bu şekilde mi bilmiyorum. Bir şey oldu buna. Bozuldu bu. Artık yanmıyor. Gittim buna yeni şey aldım içine. Pil falan aldım. Yine çalışmadı. Hatta şu anda içinde yeni pil var. Bakın çalışmıyor. Ya şuradan bir sıkıntısı var ya da oradan bozuldu. O yüzden buna da ışık falan almaya gideceğiz. Öyle bir şeyler yiyip hemen eve geleceğim. Şimdi öylesine saçımı böyle bir şeyler yaptım ve gidiyoruz. Bakın full hazırlandım. Maskemi bile taktım hatta ama hala karluk hazır değil. Şeyimi alalım. Poşetimi. Yalnız üstüme niye bir şey almadım? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle çıktım. Yakın diye çıktım ama üşüdüm biraz. Hi. Hello Rogi. Yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Bugün yeah 하자. Yeah. <laughs> Size ne konuşacağımı bilmediği için Türkçe olarak direkt böyle değişik seslerle tepki veriyor. <laughs> Standart karluk. Burası biraz böyle eski bir yer arkadaşlar. Çok küçük bir yer. Ama çok lezzetli. Geldi bu kalguksu. Bayılıyorum bunu yemeye gerçekten. Şunu sevmiyorum ama kargo vereceğim bunu. İkimiz de kalguksu söyledik. Buranın kimçisi çok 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 iyi. Gerçekten çok başarılı yani. Hadi yiyelim.
먹을래?
맛있게 드세요.
예, 확진 판정 받고 집에 있었었는데 그 혹시 백신은 언제
<laughs> 귀여워.
집에 가자.
가자. 저기 조심해. Değiştirdim arkadaşlar. Bunlar biraz daha küçük. Boyu kısa almışım bu arada boyunu. <laughs> Biraz daha az ışıklı oldu ama olsun. Tatlı duruyor.
Arkadaşlar aşırı ama aşırı yorgunum. Saatlerdir temizlik yapıyorum. Ve artık kendime bir kahve yapacağım. Bu arada neden bilmiyorum, Kore'ye geldikten sonra böyle oldu. Sütlü kahve içtiğimde karnıma çok ciddi bir ağrı giriyor ve hani uyuyamıyorum bile. Sürekli tuvalete gitmem gerekiyor. O yüzden ben de şey aldım. Badem sütü aldım. Starbucks'a falan gittiğimde şey istiyorum. Yulaf sütlü istiyorum ama yulaf sütünü ben pek sevmiyorum. O yüzden badem sütü daha güzel. Böyle badem sütü niye bilmiyorum ama kahvede fındıklıymış. Fındıklı kahve içiyormuşum gibi bir aroma veriyor. Benziyor. Fındık kokusu geliyor bana bundan. Selam gençler. Yüzümü yıkadım geldim. Bu arada böyle biraz yüksek duruyorsunuz. Bunun nedeni tripodu bir türlü ayarlayamamam. Biraz da geç olunca darlandım. Hiç uğraşmadım. Şimdi biri bana gua sha'yı nasıl kullanıyorsun diye sormuştu. Kullanacağım. Bu arada bir şey oldu benim yüzüme. Ne olduğunu bilmiyorum. Eğer bir fikriniz varsa söyleyin. Maskeler var arkadaşlar ve ben bunları her gün kullanıp işte gua sha yapıp yatıyordum. Bu arkasını okuduğumuzda da maskenin arkasında diyor ki yüzünüzü yıkamanıza gerek yok diyor. Bu maskeyi yaptıktan sonra. Ben de öyle yaptım. Sonra benim her yerimde iltihaplı, bakın buralar gözükmüyor kameradan da. Buralarda iltihaplı, her yerimde iltihaplı sivilceler çıktı. Ya bundan dolayı mı oldu, başka bir şeyden mi oldu bilmiyorum. Sanırım bu maskeyi yaptıktan sonra yüzümü artık yıkayacağım. Ve yüzümün buraları hep böyle kabarık hissediyorum dokunduğumda. Küçük küçük kabarıklıklar var böyle. Son zamanlarda cildim çok kötü durumda. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Geldim. Şimdi kısaca size nasıl kullandığımı göstereceğim. Çok acıyor, çok buralarıma dokunacağım. Normalde bunu yüzünüze yağla yapıyorsunuz ama bende yağ yok. Burasıyla burayı 5 kere yapıyoruz. Şu çeneyi. Bazen sadece buramı yapacaksam üşendiğimde oturduğum yerde böyle 50 kere falan yapıyorum bu arada. Kurumadan hemen yapalım. Şuradan tutuyorum. Şöyle sonuna kadar 1, 2, 3, 4, 5. Sonra şu çenenin şurasına geliyoruz. Bakın elmacık kemiğinin böyle. Buraya oturtuyoruz. Zaten fark ederseniz direkt oturuyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada yüzünüz kızaracak, korkmayın. Böyle yanacak hafiften. Sonra tekrardan şurası. 1, 2, 3, 4, 5. Ben bir YouTuber'dan izledim bunu. Bildiğim kadarıyla yapıyorum arkadaşlar. Sonra şurası çok hafif davranacaksınız. Burayı çok bastırmayın. Gözaltı olduğu için. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra şu tarafa geliyorsunuz. Burasıyla 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra burası tam ortası. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra burası ortasına 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra şurayı unutmuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aynısını bu tarafa yapacağım. Burayı hızlandıracağım tabii ki de. Son şunu da kullanayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.